Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevinç. Bugün müthiş bir seri ile karşınızdayım. Bu videoda size Karaca'nın Jungle serisinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdi hazırsanız hemen anlatmaya başlayalım. İlk olarak pasta tabaklarından bahsetmek istiyorum. Çünkü ilk olarak bu serinin pasta tabakları çıkmıştı. Daha sonra göstereceğim bütün ürünler yavaş yavaş daha sonradan çıktı, yani öyle söyleyeyim size. Ee, şöyle bir tabağımız. Zebra desen, daha doğrusu zebra var üstünde. Böyle bir tabak. Şöyle göstereyim elimi de. Bakın on dokuz santim bir tabak bu. Pasta tabağı. Yani elimden böyle biraz daha büyük bir tabak. Öyle söyleyeyim. Ee, yirmi iki santim olanı da çıkmış bu pasta tabaklarının. Onun da bilgisini vereyim. Böyle ikinci tabağımıza bakalım. Onda da böyle fil var. Böyle yavru fil ve anne fil diyebileceğim filler. Şöyle yakınlaştırayım. Böyle bir tabağımız. Hepsinde farklı hayvanlar var tabaklarımızın. Böyle flamingomuz var. Böyle yakınlaştırayım. Bu arada hayvanların isimlerini yanlış söylüyorsam eğer lütfen yorumlarda bunu belirtin, benimle paylaşın. Mutlu olurum. Şöyle. Mesela bu kaplan mı bundan hiç emin değilim. Eğer yanlış biliyorsam doğrusunu benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Böyle bu tabağımız da bu arada. Bir sonraki tabağımız ise böyle geyik var üstünde bunun da. Böyle biraz yakınlaştırayım. Böyle bir tabağımız. Ve de son pasta tabağımız ise böyle zürafa var üstünde. Böyle bir tabağımız. Dediğim gibi ilk bu çıkmıştı yani seriye ait olarak. Sonra serinin çukur tabağı ve servis tabağı da çıktı. Bu göstereceğim, e, iki takımı ve de bu pasta takımını hepsini Can bizim çeyizimize aldı. E, ilk olarak şöyle çukur tabaklarını göstereyim size. Böyle flamingo desenimiz. Bakın böyle aynısı yani. Şöyle göstereyim çukurluğunu. Şöyle bir çukur tabağımız. Görüyorsunuz. Sonra bu kaplanlı olan böyle bakın böyle bir çukur tabağımız. Böyle. Sonra bir sonraki çukur tabağımız ise böyle filli olanlar. Böyle. Şöyle çukurluğunu göstereyim.
Bir sonraki tabağımız ise böyle zebramız. Çukurluğunu da yine sizinle böyle paylaşayım. Diğer tabağımız ise böyle geyikli, görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım. Ve de çukurluğunu, ay düşürecektim. <laughs> Çukurluğunu da şöyle paylaşayım. Ve de son çukur tabağımız ise böyle zürafa var bunda da, böyle bu şekilde. Yine çukur kısmını da böyle bakalım beraber. Çukur tabaklarımız da bu şekilde. Şimdi sizinle e, servis tabaklarını da paylaşayım. Gerçekten çok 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 güzel bir seri ya. Çok beğeniyoruz biz. Böyle hemen servis tabağını paylaşayım. Bakın bayağı büyük bir tabak. Şöyle yakınlaştırayım. Hatta istiyorsanız hemen bir e, pasta tabağıyla da şöyle boy farkına bakabiliriz. Böyle. Bayağı büyük yani servis tabakları. Böyle. Kaplanlı olanı bakalım beraber. Böyle yakınlaştırayım. Böyle. Sonra flamingo olana bakalım. O da böyle bu şekilde. Ki servis tabaklarında zaten deseni daha iyi anlıyorsunuzdur. Böyle. Zebralı olan. Böyle. Bu şekilde gerçekten çok güzel tabaklar. Bayılıyorum. Ki e, bu seriyle ilgili olan her şeye bayılıyorum zaten. E, tabakları hariç işte daha aldıklarım var, onları da göstereceğim sizinle. Şöyle. Zürafamız ise böyle. Ve de son tabağımız olan fillerimiz de böyle bu şekilde. Yani deseni olsun, rengi olsun, üzerinde hayvanların bulunması olsun, gerçekten çok güzel bir seri. Ben çok beğendim dediğim gibi. E, tabaklarını Can bizim e, çeyizimizi aldı. Bardakları ve nevresim takımını da ben aldım. Şimdi de e, işte diğer kısımlarını sizinle paylaşayım. Türk kahvesi fincan takımını sizinle paylaşayım. İnanın kutusu bile çok güzel. Şimdi bana hak vereceksiniz, bakın. Ne kadar güzel bir kutusu var. Şimdi açalım beraber, tek tek inceleyelim.
Ee, tabaklarını göstereyim. Şöyle bir tabağımız var. Yani tabakta gördüğünüz üzere herhangi bir hayvan yok. Bunun fincanı şu flamingo olan. Şöyle desenini paylaşayım sizinle. Hem önünde hem de böyle arkasında deseni var. Bu da çok güzel gerçekten. Şöyle görüntüsüne bakalım. Böyle bu şekilde. Bir sonraki tabağımıza bakalım beraber. O da böyle görüyorsunuz. Bunun fincanı ise şu zürafa olan. Hemen yine bunun da desenine bakalım. Şöyle hem önünde hem de dediğim gibi böyle arkasında mevcut. Ağız kısımlarıyla da bu tabakları uyuyor zaten. Ki şöyle de bakalım. Böyle duruşu. Bir sonraki tabağımıza bakalım. Onun da böyle rengi ve deseni var. Bunun fincanı ise şöyle geyik olan. Hemen ona da bakalım. Böyle yine önünde ve arkasında desenimiz var. Fincanın şöyle duruşuna beraber bakalım. Böyle. Bir sonraki tabağımız ise şöyle mavi renkli görüyorsunuz. Bunun fincanı ise böyle kaplan var bunda da. Yine hem böyle göstereyim hem arkasında olduğunu da göstereyim. Böyle ağız kısmıyla da tabağa uyuyor dediğim gibi. Şöyle görüntüsüne bakalım. Gerçekten çok şık. Fincanları da çok şık. Gerçi ben aldığım her şeyi bayıla bayıla aldım. Şöyle bir sonraki tabağımız böyle yeşil. Bunun fincanında ise böyle iki tane filimiz var görüyorsunuz. Hemen arkasına da bakalım. Arkası da böyle bu şekilde yine. Ve de fincanın görüntüsü de böyle bu şekilde. Çok şık fincanlar, çok.
Sonra son olarak da hatta şöyle bir siyah desenli bir tabağımız ve de fincanımızda da zebra var. Zebramızı da böyle gösterelim. Yine dediğim gibi hem önünde hem de böyle arkasında var. Ve de şöyle fincanımıza bakalım beraber. Çok güzel, çok şık fincanlar. Bu seriyi gerçekten size öneririm. E, seriyle ilgili ne yaptılarsa gerçekten çok başarılı yapmışlar. Gerçekten hepsi mükemmel. Serimizin çay setine bakalım. Şimdi de şöyle ilk olarak kutusunu sizinle paylaşayım. Böyle bir kutusu var gördüğünüz üzere. Şimdi açalım, gösterelim. Bu arada fincanların sadece fincan kısımlarında e, hayvanlarımız vardı. Bunda ise sadece tabaklarında hayvanlarımız var. E, şey, bardakların normal bildiğimiz düz bir bardak. Şöyle zürafa desenini görüyorsunuz. Böyle bir çukurluğu var. Şöyle bir çay bardağımız. Böyle tam oturuyor. Hiçbir şekilde kayma gibi bir durumu söz konusu değil. Şöyle de görüntüsünü göstereyim size. Böyle bardaklar. Daha doğrusu neydi? Çay seti. Böyle flamingolu olanını göstereyim. Böyle. Yine böyle dediğim gibi çukurlu. Ve de şöyle bakalım beraber. Gayet hoş, güzel duruyorlar. Bir sonraki tabağımıza bakalım beraber. O da böyle fille. Böyle çok tatlı, çok güzel tabaklar. Böyle. Yine aynı şekilde bardağımızla duruşuna bakalım. Böyle gayet hoş duruyor, görüyorsunuz. Ben çok beğendim, çok beğenerek aldım. Her bir parçasına ayrı ayrı bayılıyorum gerçekten. Bu seri çok güzel. Size de tavsiye ederim bu seriyi. Böyle zebramız, böyle çukurluğumuz ve de çay bardağımızla şöyle bir görüntüsü. Bir sonraki tabağımız ise böyle geyikli olan, yine böyle çukurumuzdan gösterelim. Ve de şöyle bardakla görüntüsünü de böyle göstereyim. Şimdi son olarak da, daha doğrusu bu çay setiyle ilgili son tabağımızda böyle kaplanlı olan ve de Çay bardağımızla duran da böyle bu şekilde çok güzel duruyor gördüğünüz üzere. Seriyle ilgili benim en son aldığım ürünü göstereceğim şimdi size. Böyle bir standlı kupa seti. Böyle görüyorsunuz ve de standımız siyah. Çok güzel oldu bu da benim için. Neden? Çünkü mutfak tezgahım üzerindeki e, olabilecek her ürünü siyah seçmeye özen gösteriyordum. Bu da böyle tesadüfen oldu aslında. Çünkü internet sitesinde beyaz olarak gözüküyordu bu standı ve öyle almıştım. Ama böyle şansıma siyah olarak geldi. Böyle yanıma açmıştım hemen. Göstereyim size böyle. Direkt ilk standlı halini göstereyim. Böyle standıyla beraber böyle dört tane kupamızı görüyorsunuz. Şimdi kupaları tek tek yakınlaştırıp göstereceğim. İlk kupamız böyle flamingolu olan, önünde ve arkasında böyle deseni var. Bir sonraki kupamız ise zürafalı olan, böyle yine önünde ve de arkasında böyle görüyorsunuz deseni var. Üçüncü kupam ise zebralı olan, böyle yine önünde ve de arkasında zebra var görüyorsunuz. Son kupam ise böyle geyikli olan, böyle bu şekilde. Kupaları da gerçekten çok güzel, çok şıklar. Dediğim gibi bütün mutfak tezgahımın üzerinde duracak ürünleri siyah yapmayı düşündüğüm için ve de bunda beyaz olduğunu bile bile aldığım ve bana siyah, daha doğrusu siyah çıkmış olmasına ben çok sevindim. Çok güzel duracağını düşünüyorum tezgahım üzerinde. Şimdi bu seriyle ilgili olarak size şunları söyleyeyim. Ben bütün beğendiğim her şeyi aldım. Birazdan size nevresim takımını da göstereceğim. Fakat göstermeden önce ben bunların hepsinin linkini size aşağıya bırakacağım. Bu arada sadece benim aldıklarım değil, almadıklarım da var. Mesela baharatlık var. Baharatlığını almadım. O da çok güzel ama. Ee, iki tane tepsisi var. Bir tane yuvarlak, bir tane dikdörtgen. Onlar da çok güzel. Onlara da bakabilirsiniz. Ayrıca işte çay setinden oluşan, e, tabaklarından oluşan ve böyle ara tabaklarından oluşan, böyle küçük küçük tabaklarından oluşan bir kahvaltı takımı var. Ona da bakabilirsiniz. O da çok güzel. Ve de e, on sekiz parçadan oluşan bir yemek takımı yapmışlar. Ona da bakabilirsiniz. O da çok güzel gerçekten. Bunların hepsini size linkini aşağıya bırakacağım. Beğendiyseniz eğer gerçekten hepsine Beğendiyseniz bakabilirsiniz. Gerçekten hepsi çok güzel parçalar. Hepsini ayrı ayrı çok beğendim. Şimdi dediğim gibi son olarak nevresim takımına da beraber bakalım. Nevresim takımını geçen sene almıştım ben. Şöyle göstereyim. Böyle kutusuyla beraber geliyordu. Şimdi kutusuyla gelmiyormuş, onu söyleyeyim. Kutuyu açtım. Böyle açılmış halini sizinle paylaşayım. Böyle gördüğünüz üzere fillerimiz var. Bu arada bunu maalesef nevresimini açıp gösteremiyorum. Ama yastık kılıflarını şimdi sizinle paylaşacağım. İlk olarak şunu açayım. Şöyle göstereyim. Böyle geyikli olan bir yastık kılıfı bu. Arkası da böyle bu şekilde. Diğer yastık kılıfımızda ise kaplan var. Kaplanı da böyle göstereyim. Böyle görüyorsunuz bu şekilde. Bunun arkası ise böyle bu şekilde bir iki tane yastık kılıfı. Gerçekten çok güzel yani. Bu nevresim takımı da çok güzel. Ee, bunun da linkini tabii ki ekleyeceğim. Oradan daha detaylı görebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenip video ile ilgili görüşlerinizi de yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.